Başladı da tamam.
Bugün Akila City ile parkur yapıyorum.
Her şeyde dersler. Neyse.
Arkamda. Her neyse bugün parkura gidelim. Akila City gel gel, nereye? Buna giriyoruz. Tabii ki haritayı biz seçiyoruz.
Şu an en zor dedi ama çok kolay olduğu bir tur.
Seçelim işte bir tane. Hangisi olsun arkadaşlar? Bence şu şekerli olsun.
Bakalım.
Level 1.
En zoru olsun.
Hop.
O şu an piramitler çok kolaydı ama değil mi?
Ya evet.
Acayip kolay. Piramitler.
O bak bu daha kolay.
Aynen. Hop.
Hop. Hop hop zıp zıp zıp.
Al.
Çok kolay, ben bunu 2 saniyede geçtim ama. Hoppa. Uçabiliyorum da. Hadi bakalım Akila. Bu taraftan.
Benim Akila.
Oh. Hop hop.
Ölmüş bir de çok kolay.
Buradan hop hop. Nereye? Buradan. Hop. Aa, düştüm. Yine düştüm.
Ya.
Baksanıza bu altın. Onu almalıyım ama alamıyorum. Ay yeni biri var. YouTube'a çıktın yeni biri.
Ya.
Ne söylemek istersin yeni biri? Ne söylemek istersin? Bu videoyu
Çok sevmiş.
görsen sakın like atma. Git. Anca öyle sana. Neyse. Of ya ama ben hemen bitirdim. Bu yüzden çok çıkıcı oldu.
Ya. Şu an senin en zor dediğine girelim mi be?
Arkadaşlar özür dileyim. Ne?
Onda ben kazanacağım ya. Bak senin en zor dediğin piramite girelim mi?
Cidden mi?
Evet.
Peki. Gidelim. Hadi bakalım.
Yahu benim en kolay dediğim en zor dediğim piramit.
Arkadaşlar iddiaya girelim. Piramit bu.
En sevilen piramit oğlum ormana.
Level 1. Hehe. Giriyor. Ya arkadaşlar gerçekten zor değil mi? Baksanıza.
Hiç de bile. Arkadaşlar bakın şimdi ben çok kolay geçebiliyorum. Müthiş kolay.
Gerçekten kolay. Oğlum yeneceğim seni.
Al bak böyle böyle geçiyor. Al bak bu. Hadi bu bak. Arada bir zıplıyor. Başka hiçbir şey yok yani. Al yendi beni. Neyse boş verin. Oh, ölüyorum ölmedim gördüğünüz gibi.
Kazandın mı?
Kazandım. Kazandım.
Abi nerede basınç plakası?
Orada mı? Ben niye göremedim?
Şuma sen kazandın mı?
Evet.
E neden o zaman tur geçmiyor?
Geçiyor şu an.
Tamam, geçmiyor. Ben de şu an gittiği yerden bakayım. Çünkü hiç zor değil. Şu an zor diyor ve hiç zor değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bence zor zor değil falan yazın de. Şumayla birlikte.
Oğlum yorumlar açık değil. Ayrıca ben bitirdim.
Tamam. Olabilir. Moralinizi bozma.
Dın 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 dın.
Yaşmasın. Ben de bitirdim. Yaşasın.
Next level.
Bakın arkadaşlar, bundan 9 tane yapacağız.
Aa, 9 değil 6 6.
9 tane. Ve 9 gösteriyor. Neyse.
Aa evet 9 tane.
Arkadaşlar şu an gittiği yol mu zor yoksa benim gittiğim yol mu kolay yani?
Abi 6'ydı.
Şu an nasıl zor diyorsun zor mu onu merak ediyorum.
Minecraft'ta saniyeler, dakikalar önce yeni güncelleme geldi. Çok çok çok.
Çok
Hadi atlarım. Atladım. Hayır.
Herkes pembe TV kanalına hoş geldiniz.
İlk kim oldu? İlk kim geçti?
Herkes pembe. Alca ana o da ö ö.
Dördüncü. Abi bence çok güzel bu. Hem biraz zor hem güzel.
Cidden zor. Benim kolay dediğim Şuma zor diyor. Şuma'nın zor dediğinde ben. Benim zor dediğim.
Hayır.
Şuma çok kolay diyor. Şuma'nın zor dediğinde ben çok kolay diyorum. Garip bir şey oldu. Değil mi Şuma?
Evet.
Ama onu yapamıyorum, bunu yapabiliyorum. Garip bir şey.
Süper, sen hala.
Nerede şimdi bu?
Ne?
Şey kazanma yeri nerede? Kazanma yeri nerede?
Dur bakayım sen kazan. Abi.
Ben şu şekilde dolaşalım diyeceğim.
Buldum. Evet. Kazandım, kazandım, kazandım. Kazandım, kazandım, kazandım.
Dördüncü turda zorlaşıyor. <laughs>
Kazandım.
Ya nerede ki? Bunun şeyi nerede? Ha buradaymış.
Hoppa.
Yoksa görünmüyor.
Hop, önüne mi çıkayım? Aa, sen de kazandın.
Yahoo, kazandık, kazandık.
Neyse, yeni tur.
Ne? Arkadaşlar yeni...
Of, yine piramit ya.
Şimdi bu biraz zor olacak büyük ihtimalle. Yeni tur ya.
Ben bu piramidi
Zor olacak dedim.
Ben bu piramidi sevmemeye başladım. Çok zor. Nihle ile bizi biraz zorlamaya başladı.
Yo, ben hiç zorlamıyorum mesela. Zaten sadece zıplıyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun.
Arkadaşlar, benim gördüğümü siz de gördünüz mü?
Ne oldu?
Nerede bu?
TV.
Aa, ben sanırım nerede olduğunu anladım.
Ya nerede bu? Kazanma yeri. Kazanma yeri mi? Kazanamama yeri mi? Hiç anlaşılmıyor ki.
Burada mı? Hayır, burada da değil.
Her tarafa bakıyorsun arkadaşlar. Yok. Direkt ölsem mi acaba?
Arkadaşlar, nerede bu?
Yok, hiçbir yerde yok. Al en tepeden bakalım. Yok. Aa, en tepedeymiş ya.
Nasıl?
Bak burada.
Ha, ben onun şeyini görmemişim. Basınç plakası hani minik ya, o yüzden.
İlk ben kazandım, ilk ben kazandım, ilk ben kazandım.
Of. Neyse, bu tur eşitleneceğiz.
Son seviye değil bu arada. Başta düşmediğimde ben ilk başta kazanmam.
Tabii.
2 dakika önce şuna ağlıyordu, ben kaybedeceğim. Şaka yapıyorum. Neyse. Ha, gördüm, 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 gördüm. Yapacağım, yapacağım.
Nerede?
Yapacağım. Şuna kazansın mı yoksa ben mi kazandım?
Kazandım.
Yok, kazandım. Yaşasın. Bak, dediği zor, benim dediğim kolay.
Bence de.
Benim zor dediğime Şuma çok basit diyor. Şima'nın zor dediğine ben çok basit diyorum.
Tam sen hala bunun <laughs>
Aa, gördüm. Hayır, çok kötü öldüm.
gördün mü? Sen ne ara oraya çıktın?
Ben gördüm bu arada nerede olduğunu. Ölüyorum, ölüyorum.
Abi, ay gördüm ben de.
Ben görmüştüm.
Evet. Bitti, bitti, bitti. Du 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 du. Aa, düştüm.
Ben orada ölmeseydim muhteşem olacaktı ama.
Ha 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 ha. Du du du. Aa, yaptın mı?
Yaşasın. 7, 8, 9. Sadece 2 tur daha kaldı. Hayır, sadece bir tur kaldı.
Oh.
8'i de yapalım. Şimdi nerede olduğunu bakmamız lazım. Önce arkadaşlar şuradan zıplayalım.
Çok eğlenceli.
Şuraya bir çıkalım bak. Aa, gördüm ben.
Ben de. Oh yes. Yes.
Kazandım.
<laughs>
İkimiz de aynı anda geldik.
Bu arada. İşte düşüyorum.
Dokuzuncu.
En zoru 9. tur galiba. Çünkü 9. tur çok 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 zor olacak gibi geliyor. Nefesim bile kesildi yani. Ya.
Bitti, bitti, bitti. İlk ben yaptım, ilk ben yaptım. <laughs> Dokuzuncu tur çok kolay. <laughs>
Tamam arkadaşlar, 9. da en kolayıymış. Yanlış söylemişim. Sinirim bozdu çünkü şu an. Yani
Her turu bir dakikada geçtik.
Bir dakikada. Az önce hani 2 saniyedeydi?
Evet. Hayır, 9 saniyedir video açık o yüzden. Ay 9 dakikadır.
2 saniyede. Ya açılmıyor.
9 dakikadır. Abi çok kolay.
Ya. Sensin zor.
Parkur yapa yapa gittim çıktım. Tam zor dediğim tur kolaymış. Lafımı değiştiriyorum.
Aa! Benim sinirim bozdu. Neyse.
Zor mu? Zor mu? Zor mu? Peki hanımefendi?
Ya ben neden düşüyorum orada?
Bilmiyorum. Peki zor mu hanımefendi?
Kazanarak senin sinirini bozmak istiyorum şu an.
Zor mu hanımefendi? İşte kızla oynamak vs erkekle oynamak. Erkekle oynamak biraz gıcık. Neyse, kızla oynamak daha iyi.
Ya biz video çekiyoruz.
Kazandım.
Geliyorlar yanı dibimizde. Ya patlatıyorlar TNT'yi ya.
Evet ya. Evet. Zaten geçen bizim Skyblock'umuzda
Bakalım. Şu an herhangi tura geleceğimizi ben yapabilir miyim lütfen?
sen ama yapamıyorsun ki.
Ben yapayım.
Neyse bu sefer yarışalım.
Ay.
Yarışıyoruz Akilasity'ye.
Yarışıyor muyuz ne alakayla? Şimdi
Bence gayet de kolay.
al.
Ama buzlu ya işte ayağımız kayabilir.
Evet, benim kayıyor bile.
Checkpoint.
Ya ben zıplıyorum. Zıplamıyor akıllı şey.
<laughs>
Of, çok gittim galiba.
O ben çok fazla gittim. Üçüncüdeyim. Üçüncü bölüm. Ben nereye gideceğim bu?
Oh, çok kötü düştüm.
Ha, Akilasi şuradasın. Aa, evet buraya atlayacağım.
Ya ben nasıl düşüyorum?
Bilmiyorum. Da ben nereye gideceğim? <gasps> Anladım arkadaşlar.
Arkadaşlar ya ben nasıl düşebiliyorum?
Oh, wow.
Zaten kaygan.
Hayır. Olamaz. Arkadaşlar. Oh, evet. <gasps> Hadi eğilerek ama çok yavaş ya.
Kim?
Eğilerek gidiyorum ama çok yavaş.
Neden?
Ama bunun bir yarış olduğunu unutmuyoruz. Ah, sinirim bozuldu.
Buradan değil.
Of, eğilerek gideceğim. Mecbur. Hadi çok hızlı lütfen.
Ben buradan nereye gideceğim şimdi arkadaşlar? Kimsesiz
Bu arada arkadaşlar Ali Kerem yani Minecraft oynuyorum. Entity 303'ü görmüş.
Şiman'ın karakteri.
Evet, benim karakterim ama yani en sevdiğim efsanelerden biri o yüzden.
Minecraft'ta efsane görmek. Biz Minecraft'ta Şima'yla birlikte bir kere köylü gördük.
Biz bir...
Ama garip bir köylü yani.
Evet, çok garip. Ah, hayır.
Garip.
Ya çok ilerlemiştim.
Düştün mü?
Evet. Sen merdivenli kısımda mısın?
Ben demirli kısımdayım. Demirlerden hani üstünde gidiyoruz ya.
Cidden mi?
Evet.
Geride misin? Geride. Yani geride mi?
Ya.
Arkadaşlar demirli kısım ben hatırlamıyorum. Ha, hatırladım hatırladım. Demirli kısım.
Nereye?
Sen oraya kadar geldin mi ya?
Evet.
Oo.
Eğilerek gitsin istiyorum.
Hacker.
Oh tamam.
Oh, sonunda ya. Nihle benim bitirmeme az kaldı. Yine mi buzlu yer? Daha 12'ye girmeden 13'e girdim ya.
Hayır.
Hayır.
Ya ben neden oradan düşüyorum?
Oley. Kazandım. Kazandım. Vakit yoktu ki. Haha. Oley.
Ya.
Kazandım. Evet. Hop.
Kim
Ha ha ha. Kazandım. Her neyse.
Anladık, kazandım.
Hoppa. Neye geçelim? Neyse. Oo, bakın arkadaşlar çok garipmiş. Eyiz. Hop. Merak ettim ben bunu. Oo, villa vay canına. <gasps> Yok artık, bu villa harika da. Bu 2 saniyede bitti ama.
Evet.
Of, bu kadar hızlı bitmesin.
Ha, aşağı düştüm, bitmedi yani. Ya.
Evet hanımefendi. Ben de onu çok beğendim. Şemsiye de ne güzel değil mi? Ops. Döndü döndü dön. Ya bu 2 saniyede bitiyor ama ya. Ya arkadaşlar özür dilerim Emir yüzünden.
Tamamdır. Bitti bitti bitti. Şimdi nereden? Havuzun üstünden. Sanki bu da 2 saniyelik.
Bakayım nereye kadar. Uf, şu beyefendi bir davet etmesin. Arkadaşlar ben 2 saniye AF koyayım. Nihle'yi bekleyeceğim.
Geldi.
Bir dakika.
Ya. Evet hadi hadi. Üçüncü tura geçelim hadi.
Bir dakika. Video.
Hadi havuzda yüzelim. Gulu gulu gulu. Şu an sen yüzmeyi biliyor musun yoksa kollukla mı yüzüyorsun?
Biliyorum.
Biliyorsun. Ben de biliyorum. Hatta ben bu yıl öğrendim biliyor musun?
Ben bir yıl önce.
Yani 7 yaşındayken mi?
Evet.
Ben de 7 yaşındayken öğrendim.
Ya ama 2 saniyede bitiyor ama. Çok sinir oldum. 2 saniyede bitiyor. Of, sinir oldum. 2 saniyede bitiyor ya. Of, sinir oldum. Arkadaşlar, dünya mı seviyorsunuz, sunucu mu?
Ya.
Ben dünya. Dünya en iyisi.
Evet bence de dünya.
Bir de şehir yaptınız mı? Ya da kasaba. Of, içinden geçilmiyor. Aa, ben şuraya parkur yapacağım.
Gittim. Şuma ejderha dünyası oynayalım mı? Dünyada ejderha mı?
Olur.
Tamam.
Ama birazdan. Hayır. Yanlışlıkla bastım.
Yehu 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 yehu.
Abi sen bitirdin mi?
İlk ben bitireyim. İlk ben bitireyim.
Gel villayı gezelim.
Bence de.
İyi ya, gezmiyorum. Oo, çok zor bu.
Nasıl?
Evin içinden
Of, slime sesi geliyor. Ah. Ya.
Ay bu varmış gerçekten de. Bu. Bir de merdivenlerde.
Merdivenlerde tek zor bir kısım var. Oh, orayı da az önce geçtim. Seni bekliyorum. Go go. Go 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 go.
Ya.
Yehu, uçuyorum. Kır evi. Ya atma davet. Atma oğlum.
Kim ki? Ya ben de anlamayacağım ya.
Ay sinirimi bozuyor bu ya. Her neyse arkadaşlar.
Bu. Kazan.
Şimdi ejderha moduna girelim. Tabii bu son level'ı geçtikten sonra.
Evet.
Sonra. Ra. Ra. O havuza mı atlayacağız?
Öyle.
Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu.
Ben
Sinirim bozuldu. Oo, çok güzel görünmüyor mu ama? Bir dakika. Hop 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 hop. Bana böyle hemen atlayacağımızı söylemediler. Şu villanın fotoğrafını çekeyim de. Çektim. Bob. Bob ne alaka? Ne Oflix? Ne Oflix? Söyler mi? Yok, başka bir şeymiş.
Ya da sonunda düştüm.
Of neyse ben uçacağım. No, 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 no. Arkadaşlar Minecraft oynuyorum ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ya.
Gidecek şimdi. Gitmeyin ya, biraz durun. Uf neyse ben yüzeceğim. Oo, çok güzel olmuş.
Ne?
Bu.
Abi,
Ya suya düştüm.
abi boğuluyorum ama hiç.
Ölmüyorum.
Evet. Bu sayede istediğim gibi yüzebiliyorum. Suyun altında bir şey bir saat boyunca kırdım. Bunu kırmaya istekliyim. Değilim. Boğuluyorum.
Bana da.
Şimdi o zaman
Şuma hadi dünya ejderha mı?
oyundan çıkalım. Hoppa hop hop hop. Karışık şeyleri deniyoruz. Önce sunucu, sonra dünya. Dünyalar. Market. Bir şey diyeceğim. Duhan'ın dünyasına girelim mi?
Aa.
Peki.
Senin dünyanda ejderha mı?
Bu arada arkadaşlar bu mod ücretsiz. Yani ücretsiz alabilirsiniz. Sakin yapacağız. Çantamızdan bakalım neler çıkacak.
Şuma ben gelmedim. Davet, davet, şuma davet.
Dur ben daha giymedim ki. Giymedim. Da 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 da.
Girdim.
Şaka mı? Şaka mı madende? Benim karakterim hayırdır. Gerçekten hayırdır bu karaktere. Neyse ben kamuflaj karakterimi giydim.
Şuma.
Evet.
Tamam geldim.
Aslında biz niye madende doğduk? Hayatta kalma dünyada madende doğmak çok kötü ya.
Bakayım nasıl madende doğduk. Aa madende doğmuşlar. E nasıl yukarı çıkacağız?
Of ateş. Ne çıktı sana? Ne çıktı? Söylesen çanta.
E bir dakika daha açmadım, daha açmadım.
Tamam aç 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 aç.
Sana ne çıktı? Sen göster önce.
Bak bu çıktı. Bu çıktı.
O çıktı. Aynen tamam.
Bu çıktı.
Ya yumurta olarak ne çıktı?
Bir de
Yumurta.
bu çıktı.
Tamam. Birazcık uzaklaşacağım. Bu ara ejderha çıkmadı inşallah. Ya vurma.
Tamam.
Ya vuruyorsun bana bak. Ah. Ye, o ye, o ye, o.
Sevdiğim yumurta eti.
Neyse hani ben uçabiliyorum ya. Süper kahraman çıkışı. Hı. Ayarlar. Envanter kur da yapalım.
Tamam.
Kaç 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 kaç.
Ve bana vuruyor. Ve oyun fazlalık yapıyor. Şuma.
Evet.
Evi nereye yapalım?
İstediğin yere.
Köy bulalım ilk.
Ben bulmaya çalışıyorum. Ya keşke. Neyse ejderha değişelim mi?
Hayır. Hayır.
Neden ya?
Aa, ben hep ondan oluyorum. Neresi sen şimdi?
Sanki sen... Neyse. Abi bayağı bir uzaklaştık. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Akila City ile beraber yeni video istiyorsanız Akila City'ye de like atın.
10 tane beğeni gelirse devamını çekeriz.
Bence de. Ama sunucunun yani. Va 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 va. Neyse hadi bay bay.
Bu arada bir dahaki videoda da çekeriz.
Bay bay.
Bay bay.
Bu.